Evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Güneş Yücesan ve sizlerle Castle Crashers'ın yedinci bölümünü çekiyoruz ve like atmayı unutmayın. <laughs> İlk kez böyle heyecanlı bir giriş yaptım. Neden? Hiçbir fikrim yok. Tamam, en son Mısır boss'unu yenmiştik. Umarım yine save'i silmemiştir. Bayağı bir ilerlediğimizi düşünüyorum. Bayağı bir ilerledik. Şimdi en son Piggy'yi falan almıştık. Flooded Temple ve yes! Save'i silmemiş arkadaşlar. İşte bu, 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 bu. Evet, burayı boruyla açıyorduk. Ve şimdi gidiyoruz. Bu havalı müzik kimin? Öyle mi? Bu balıkçıklar, balıkçıklar, balıkçıklar. Level bilmem kaç olduk. Görmedim. Level yirmi altı olmuşuz. Şimdi gördüm. Bunlar Melee'den mi daha çok yiyor? Uf. Hayır be. Magic'ten uf. Magic'ten kat kat yiyorlar. Tamam, o zaman o zaman Magic uf. O bir ya sen hack. You are hack olmak sen. Hack olmak sen. Hack. O balık oldu. Şey oldu yemek. Haydi gidelim. Böyle mi mi? Lan gelmeyin. Who are you ya? Siz hepiniz Garrick olmalısınız. Garrick'te, Garrick'te. Garrick'te, Merrick'te, Garrick'te, Merrick'te. Garrick'te, Merrick'te. Abi çok can götürüyorlarmış. Niye fark etmedim? Vallahi fark etmedim. Niye? Ne çok can götürdü bende. Sanırım zıplamalar. Hani zıplayıp sana dalıyor ya böyle gelip. Uf zehir, uf zehir yine. Uf sıkıştırdılar. Gördüğünüz gibi vurduklarına bayağı vuruyorlar. Bıgı bıgı bu. Bıgı bıgı bu. Videoyu arkadaşlar yirmi dakika tutacağım çünkü bir önceki video çok uzun olduğu için değişik bir şekilde yükledim ve çok zor oldu arkadaşlar yani. Bayağı bir. Evet, gidiyoruz. Hiç, hiçbir şey olmadı. Bu ne? Sudan çıktı sonunda be. Aa, kazma yeri. Ne çıkacak? Cıgı cıgı cıgı. Aa. Hayır, ben petimi yeni aldım, istemiyorum. Sen ne veriyorsun? İnformasyon. Animal. Behemoth. Bu ne? Behemoth'un simgesi. Chicken increase your strength, defense and agility. Her şeyden veriyorsun ama ben yemekten daha çok. Ama burada çıkıyorsa burada işe yarıyordur. Abi ama Piggy de yeni almıştım ya. Piggy yemeklerin daha iyi gelmesini sağlıyor.
Tamam, ben Piggy alıyorum. Görüşürüz chicken. Seni sonra alırım. Uf. Gelin karaya çıkın, daha iyi. Karada dövüşün daha rahat. Yavaşlama yok. Upsi. Chicken iyi bir pet. İyi bir pet, bayağı iyi bir pet. Neden? Çünkü arkadaşlar her şeyden upgrade'liyor Magic dışında. Bu da çok iyi bir şey. Ve de decrease hiçbir şey yani. Hiçbir şeyde eksi vermiyor yani. Hep artı. Hop şunu. Bak. Domuz burada çok işe yarayacak. Aa, yemek çıkmadı. İşte. Oha, domuz ses çıkardı bir de üstüne bak. Normalde iki yüz veren, oha yirmi veren şey doksan bir veriyor. Uf domuz, ben sana bayıldım be. Ben seni hep kullanırım. Hepiniz bir gerek olur musunuz? Bunlar ikisi de Magic, Magic'te bayağı iyi yani yaratıklar. Uf. Uf, taklattı. Uf. Havalı bir. Ha, bende de var o. Bende de artık Magic Jump'ı unutmuştuk arkadaşlar. Uf. Magic Jump. Çok böyle arada kaldıysanız, herkes size dalacaksa böyle yapın arkadaşlar. Magic Jump çok işe yarar. Buna ki jump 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 jump. Magic'ten çok canınız gidiyor ama bayağı da güçlü, güçlü oluyor böyle. Magic'lerden çok yiyenler bayağı güçlü oluyor. Çünkü onlar da Magic kullanıyor çoğunlukla. Ah. Hadi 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 hadi. Koş koş koş. Uf. Ben de ok atamam, benimki daha uzağa gider ha. Uf, dı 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 dı. Arkadaşlar ben şeyin sesini açtım mı oyunun? Neyse. Umarım size de geliyordur arkadaşlar. Yine kapanmamıştır ses umarım. Bu şeyi açık bıraktım ya. Şu tipsiz şeyi. Bu yeni silah. Uf, silah. Ne işe yarıyor? Artı beş agility. Uf. Burada çıkıyorsa burada işe yarar. Bu, bu ne? Hmm. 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 Tamam. Gelmeyin. Upsi. Zehir fışkırtmayın, kötü bir şey. Of. Ya yemek istiyorum böyle. Nom nom nom. Tamam. Keşke onları ölünce yesek. Çok mantıklı olurdu bence. Yemek olarak yesek. Sen nesin? Hey, Magic Jump'ım var dostum benim. Dostum. Burada bir tane kazma şeysi var. Uf, yanlış yaptık, yanlış yaptık. İlk şunu gebertelim.
Hayır. Yanlış. Uf. Yeni silah. Uf. Ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok ama öleceğim. Harbiden öleceğim. Billahi öleceğim. Ne işe yarıyor? Tamam, içmek zorundayız. Çekilin mi? Ben de Magic Jump yapacağım. D D D A yapmıyorum. D D D A. Zehirli elli iki vuruş. D, dur. D D D A yapacağım. Çekilin. D D D A. D D D A. I D B D B D B D B B B D. Bıcgıdı bıcgıdı. Uf, balıklar öldü ya, bana yeter. Aslında yetmez. Aa. Ya bir zehir atmayın. Yeter, siz zehir değilsiniz zaten, siz bitkisiniz. Bitkilerden nefret ederim, şaka. Gerçek hayatta iyi şeyler. Ama yine Castle Crashers'da kötü. Çünkü bu adamların elementi bitki. Ve adamlar bunu kötüye kullanıyor. Cıgıbıgılı, cıgıbıgılı, cıgıbıgılı. Hayır hayır hayır. No no no. Hmm. Kralın Magic'i çok iyi. Kendine can basıyor. Yo. Onu da bir videoda gördüm. Bütün Magic'ler videosu. Can iksirimi içtim değil mi? Tamam. Evet, bayağı zor. Bunun boss'u ne merak ediyorum. Bunların kralı gelecek sanırım ama ne olduğunu bilmiyorum krallarının. Umarım çok çok güçlü bir şey değildir. Burada taş kusan bir şey olabilir veya lavlı bir şey olabilir çünkü burada kurumuş insanlar var. Öyle lavlı şeyler falan olabilir. Lav veya böyle taş kusan. Hayır. Medusa mı? Medusa. Hayır ya. Medusa boss'unu yenmek istemez ben. Bunun Mili'den mi daha çok canı gidiyor? Hayır. Eşit. Tamam. O zaman uzaktan uzaktan vuralım yeter. Upsi. Bunun olayını anlamadım. Olayın ne senin? Ya bu kadar güçsüz olamaz çünkü kesin bir olayı vardır. Bu kadar ezik kalmaz yani. Bir şey yapar. Ha işte bunu yapıyor. Bu ne? Ne oluyor lan? Taşın içine sokuyor ev seni. Evet, olayı buymuş. Ya olayı bu ya da daha güzel bir şey var ama. Aa, o da poison atıyor bak. O yüzden poison'dan az damage yiyor sanıyorum. Abi yılan fırlatıyor. Kötü. Gelme gelme gelme. Uf, yılanlar. Müzik çok garip. Abi hayır, yine mi? Bir de canımı götürebiliyorlar bunlar değil mi?
Bunun da canı çok fazla. Evet, şu anki boss'un canı bayağı fazla oluyor. Iı. Iı, ıı. Kaç kaç kaç. Ya arka arkaya yürüyor, bu nedir? Nedir ya? Zor bir boss. Iı. Bunlar da akrep gibi tek mi yiyorsunuz? Evet, akrep bunlar. Evet, akrebin yılan hali. Akrebin daha güçlü hali diyebiliriz. Ve zehirleyen hali. Kısaca bu. Cı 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 cı. Yı, kafasındaki yılanlar bence çok güçlü. Abi ayakkabı niye giyersin ki Medusa'ysan? Hayır. Cıkı cıkı cıkı. Cıkı cıkı kaçtım. Uf. Son anda kaçma yeteneğim. Uf. Bana vuruyorsun sen demek öyle mi? Ha, benim şu garip seslerim çok kötü ya. Evet, şu an çok kötü bir bug'a yakalanmıştı. Çok iyi bir şeydi bu ama. Hadi hadi. Hayır hayır, koş koş koş. Koş. Bunlar direkt üstüne yürüyünce direkt vuruyor bunlar. Akrepler birazcık tutuyordu böyle. Uh. Ben benim zehirlenmemem lazım çünkü ben zehir büküyorum. Sen niye benden uzaklaşıyorsun ha? Ne yapacaksın? Uh. Ha, uzaklaştığında şey yapıyor. Uh. Ben can iksirimi içeyim. En iyi çözüm. Çünkü bayağı az canı kaldı zaten. Zehir olmak kötü çünkü bunun şeyi zehir. Oh yeah, level yirmi yedi iki bin. Ben full agility'ye vereceğim veya S T R veya D F S. D F S ne ya? Uf. Ha, ondan sonrasını ben Mili ile halledeceğim. Umarım. Hadi Mili. Hadi Mili. Hadi Mili. Yendik işte bu. O da mı taşlaşıyor? Onu da kırabiliriz. Yemek çıkar belki. Yemek çıkar bana. Aa, silah çıkardı. Harbi mi? Ne veriyor? Uf, magic falan. Yeah. Ne oldu? Hayır, magic değil artık. Birazcık agility'ye vereyim. Agility iyidir. Şimdi neresi? Full moon. Şimdi ne kadar hızlandık? Biyum, biyum, biyum. Bu arada can iksiri almayı unuttum. Exit up. Exit up. Burada Cardinal vardı. Bize gizli bir hani gizli eşyaları bulduruyordu. Onu uzun zamandır almıyoruz. Bir de onu alalım arkadaşlar. Belki şansımıza bir tane şey gelir. Yani gizli bir şey. Çünkü gizli yerler çok var ee, oyunda. Bayağı Cardinal'ın bayağı bir silah aldığı yer var.
Sanırım bir de Full Moon'u. Full Moon neydi? Hatırlamıyorum ama Cardinal mı gerekiyordu ya? Ben ne olur ne olmaz diye alıyorum Cardinal'ı. Hadi gidelim. Bayağı bir ilerledik. Full Moon'a geldik. Bu neyin müziğiydi? Uf hayır ya. Direktman baştan böyle şeyler getirtme bana bana bana. Evet, bunun da atraksiyonu buymuş. Demek ki öyle. Bunlar bayağı güçlü diye sanıyorum veya canları fazla. Udu du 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 du. Hop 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 yavaş. Oha arkada ya o geyik her yerde olmak zorunda mı? Abi şunun parlayan bir tane kılıcı var, çok havalı ha. Neyse bizde zehirli bir kılıç var sanıyorum. Hiç özelliğini hiç okumadım. Öylesine aldım. Uf. Full moon. Full money. Full money. Full money. Full money. Full money. Full money. Devi daha önce öldürmem de bir garip bir şey. Hmm. Çünkü deve daldım full. Hadi Magic jump. Jump. Jump jump jump. Jump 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 jump. Çok gıcık sesler çıkartıyorum biliyorum. Siz de buna gıcık oluyorsunuz. Hop, Magic jump and boom. Tamam güzel. Güzel gitti. Ne oluyor? Hayır. Yok. Olmaz. Olmaz. Yeter yeter. Magic bunlara bayağı vuruyor. Melee ne kadar vuruyor hiçbir fikrim yok. Hiç ölçmedim. Melee az vuruyor. O yüzden Magic kullanacağız. Bunlar Magic kullanmıyor ama bun, bunlara Magic çok vuruyor. Dev direkt öldü ama benim canım az. Upsi. Taş geliyor. Upsi. Bunlar, bunların oku biraz iyi. Onu fark ettim biraz. <laughs> Öldü. Tamam paraları alalım. Hadi Cardinal. Hop taşlar yağıyor. Sen kimsin? Sen kimsin oğlum? Ben senin tek halledemem. Aslında tek rahat, daha rahat hallederim. Artı iki kişiyle hallettim ben bunu. Ha. Sen kimsin? Sen kime? Bak direkt öldü yani. Hani biz çok iyiyiz zaten. Ha, sonradan mı geldiniz siz? İyi oldu. Çünkü birlikte gelmeniz daha güçlüdür. Abi çok saçma konuşmuş olabilirim. Aklım başka bir yerdeydi. Neyse. Hadi devam. Bu arada videoyu çok uzun tutmayacağım dedim ve onu yanda tutacağım. Üzgünüm arkadaşlar o yazı için. Ama maalesef yirmi, yirmi beş dakikayı veya yirmi bir dakikayı geçmemek için orada dursun o.
Oha silah. E bunu görmeyecek miydim yani? Yani bunu görmemem mi lazımdı? Bu gizli miydi? Bu ne veriyor hatırlamıyorum ama bu burada daha çok işe yarar sanırım. Birçoğunlukla umarım. Hadi. Sonuçta gizli çıkıyor. Jumpy. Jumpy. Uf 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 uf. Hepiniz birden vurmayın ha. Cıgı bıgılı cıgı bıgılı. Magic'ten çok yiyorsunuz öyle mi? Milletten az mı yiyorsunuz? Ezikler. Hop hop hop. Hop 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 hop. Uf. Hayır. Hayır hayır hayır. Magic'ten çok yemeleri iyi çünkü ben daha çok Magic kullanıyorum bildiğiniz gibi. Magic'ten ya çok yiyorlar ben de veya ben Magic çok fazla vuruyorum. Bayağı bir vurduk ya. Artık Magic'imiz de çok hızlı recharge yapıyor. Çok hızlı değil, çok az harcıyor çünkü recharge'ı bayağı büyük. O bir yemek yemeği kapmak istiyorum hemen. Çok fazlasınız yalnız. Ben yukarı çıkıyorum. Abi direkt çıkılıyor muydu yani? Aa onlar da geliyor ama. Ne oluyor? Gelmeyin. Aa! Harbi mi? Yes, iyi ki Cardinal'ı almışım. Sen nesin? Dur bir silahın information'ına bakalım. Weapon. Bilmiyorum. Eksi bir art. Abi silah biliyorum. Vallahi biliyorum. Vallahi billahi biliyorum. Ne bu biliyor musunuz? Şey pet yerinde bir tane kilitli oda var ya. Onu bununla kırıyorsun. Hatırlıyorum. Bütün petler videosunu izlemiştim. Bütün petlerde oradan bir tane ağzı açık bir pet geliyor. Evet arkadaşlar onu da bu videoda alalım. Evet be. Burada olduğunu hiç bilmiyordum. Var ya. İyi ki. Anahtar şeklinde bir kılıç arkadaşlar. Full Moon da birazcık zormuş. Yani bayağı zormuş. Hop. Güzel. Canımızı fullleyelim bundan bir şey çıkarsa. Güzel. Hadi devam. Full Moon'daki boss nedir? Aa boss. Ah Garrick. Garrick, Garrick, um, um, um. Tık tık. Bunlar Magic'ten, Magic'ten mi çok yok çok çok yiyor yoksa şeyden mi? Ya Magic'in bence çok güçlü. Hiçbir şeyin farkı yok. Allah Allah. Ya böyle şeyler söylüyorsam çok öldünüz şu anda. Şu anda çok feci row yaptım. Hadi. Hop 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 hop. O zehirden ölün bence siz en iyisi. Veya direkt Magic Jump yapayım aranızda. İşte Magic Jump bayağı güçlü bir şey değil mi? Umarım.
Çünkü yoksa kullanmam bir anlam değiştirmez. Hop. Hop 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 hop. Hop. Hop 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 hop. Hop, magic jump, magic vur, magic push, magic bir şey, magic bir şey, buzlu. Sanırım o buz bayağı iyi bir karakter. Hop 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 hop. Yine yüzleri kapladık canavarların. Hadi bakalım. Hadi ya. Full Moon'un boss'u ne ki ya? Acaba? Hadi Full Moon boss'u istiyorum ben. Buradan bir şey alacağım mı? Hmm, arkamdan elli beş vurdum. Milileri çok vuruyor var ya. Uf. Evet. Yendik. Rocks bir metre, Swamp doksan altı, brr. Hmm. Soğuk bir yere mi geldik? Bu müzik hangi müzik? Uf, ne? Kar topuyla mı vuruyorsunuz? Gerçekten mi? Ne kadar güçlü. Çok merak ediyorum. Kullanıyorlar ki güçlü bir şey. Level atladık. Kıralım şunu. Hop yeah. Oğlum Castle Crashers'ın müzikleri neden bu kadar güzel ya? Bu buzcular sanıyorum. Buz elementi. Sıkıştırdılar. Kartopları ne kadar güçlü hiçbir fikrim yok. Sanırım bu buz karakterini açınca şey kartop fırlatıyor. Buzlu bir yer. Güzel. Aa şey. Buz prensesini buz kral, kralı mı ne kaçırmıştı. Sanırım buradaki boss o. Aynen. Full Moon'da boss yok kısaca. Hatırlıyorum şey te-, hem teleskopla başlamıştık hem de şu Cyclops'la birlikte almışlardı prensesleri. Uf, çok havalı ya şu Magic Jump. Değil mi ama? Uf. Abi siz nesiniz? Ordu kurmuşlar. Orducular. Uf. Canım bayağı bir azaldı. Hı, hı.
Hmm. Oha, kartopu otuz üç mü vuruyor? Ne diyorsun ya? Kartopu bari sadece knockback vursaydı yani. otuz üç vurmasına gerek yoktu bence. Hadi. Magic Jump'la kaçıyorum arkadaşlar hemen. Magic Jump iyidir. Magic Jump, Jump, Jump. Magic Jump candır. Uf. Space A'yı çok seviyorum ya. Space sonunda A. Magic Jump. Magic Jump çok güçlü ya. elli iki vurmak nedir? Uf. Şuna bak ya. Ya iyi bu ya. Bayağı ilerledik. elli iki vurmak nedir ya? Şimdi gidip birinci level'a, e, birinci level'ı her şeyi tek atarım. Valla. yirmi beş dakikada bitireceğim. Çünkü bayağı önemli. Şimdi sizi gebertmek için teknikler bunlar. İşe yaramadı. Tek tek halledeceğim. Tek tek halletmek daha iyi. Daha uzun sürüyor aslında, o yüzden tek halletmeyeyim. Tamam. Evet, sonunda bitti. Ya oha. Tamam, kısaca otuz dakika yapalım biz. Çünkü burayı anca otuz dakikada geçerim ben. Ya ama şunlar da patlamıyor ki. Çok zor. Buzdan kale yapmışlar. Kumdan kale gibi buzdan kale. Sonra da kartopu atıyorlar. Oğlum buza bir tekme atsan kırılır, bu ne? Hani full olarak çakmadık. Çakmakla alakası yok ama. Eh. Böyle böyle böyle. Evet, aferin bana. Can iksirim yok. Can iksirimiz yok ve ölüyoruz. Hayır. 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 No please. Please. Öldüm. Öldük. Bu sefer Strength. Strength aşağıda kaldı. Hmm. Bayağı büyük bir yer var. Ben oyunu kapamayacağım ama. Gör Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.